Kedi sıkışmış ya. Şunu şey yapalım. Bırak abi yavaş yavaş. Ha. Tamam sen bir geç bak abi. Kahraman ol hadi.
Ama
Nereye sıkışmış ki ya? He?
yok.
He? Dur şu motoru bir kapatayım ben ya. Bir dakika dur, bekle bekle. Allah Allah. Nerede?
Neredeydi araba? Nerede duruyordu?
Bak, duyuyor musun sesi?
Evet.
Bak. Çok enteresan ya. Oradan mı geliyor? Allah Allah.
Kendi de çıkmaya çalışmıyor.
Şu alttan bir bak usta. Alttan bir bak alttan. Alttan bir bak.
Allah Allah.
Allah Allah. Nerede?
Ha, hiç görünmüyor.
Nereye sıkışmış lan bu? Nereye sıkıştı ya? Allah Allah. Nereden geliyor abi?
Alttan göreceksin abi, başka yolu yok.
Ayna, ayna gibi bir şey olsa <laughs>
Alta eğile, eğilebilir misin?
Hayır yok yani.
altı da
Alttan göreceksin abi. Hayır, rampadasın, takoza da girmez araba.
Evet.
yani altta da görünecek bir tarafı yok. Arabanın altı kapalı.
Lan nereye sıkıştı bu ya? Hayır yüzümüze atlamaz değil mi?
Yok.
Yok yok canım. Zaten yavru belli.
Ya, yavru değil mi ufak?
Ufak.
He.
Sesinden de belli.
Ön taraflarda gibi hissediyorum ama.
Yavru. He?
Şurada gibi hissediyorum ama.
Sen ne işin var orada?
Evet. Acaba şu acaba
Girerler sıcak diye işte motora yakın bir yere. Hava da soğuk değil ya.
Yani.
hava da gerçi soğuk değil ama <clears throat> Allah Allah ya.
Çok boktan bir iş bu.
Evet.
Yani arkadaş ne diyeyim?
Hayır yazık şimdi ölecek biliyor musun?
Ölür tabii. Çalıştırsan ölür.
He evet. Orada mı?
Aha gel.
Nerede?
Bana göre orada.
Burada burada.
Nerede?
Burada.
Hadi be.
Gel.
Orada mı?
El girer mi oradan?
Gel.
Girmez.
El girer mi elin?
Yok.
O kabloyu söksen ki girer mi?
Gel.
Yok eli gir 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 sok elini ya. Bir şey yapmaz, dişlemez o, dişlemez.
Aslında girer de. <laughs> Eldiven gibi bir şeyle şans.
Sok.
Gel.
Hadi kahraman ol hadi.
<laughs> Hiç beceremediğim işler.
Nerede abi?
Ya şurada, şu altta.
Oo.
Sok elini.
Bu sökülür mü?
Gel.
O sökülmez abi.
Sökülür mü o?
Nasıl sökülecek o ya?
Gel. Gel. Kendi çıkar belki, dur oğlum. Gel.
Şey yap abi.
Gel. Nasıl gidiyorsun?
Bak ne yap biliyor musun? Bana göre. Şuraya biraz yiyecek koysan atlar mı aşağı?
Atlayabilse atlar zaten.
Ha, sıkıştırıyorsan tabii.
Gel. Gel.
Yani atlayabilse zaten atlayacak da atlayamıyor.
Gel.
Evet yerini tespit ettik ama.
Tamam mı? Vurduğun yerde.
Orada mı?
Vurunca susuyor zaten.
Hadi. Gel.
Elini sokamıyor musun çıkması için?
Gel.
Alttan giriş yok mu oraya?
Alttan giriş.
Ya şurada bir boru gibi bir şey var. Ondan gel.
E, elini sok bakayım. Sok elini sok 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 sok. Küçük değil mi yavru mu?
Küçük küçük. Ve oradan çekip çekip alamazsın ki oradan.
Küçük zaten sesinden belli ya hayvanın.
Dar yer.
Alttan giriş yok mu? O çünkü aşağıdan girdi.
Ya evet oradan oraya sıçradı herhalde.
Gel.
Allah Allah.
Elle gelmez abi o. Korktu bir kere.
Gel.
Elle gelmez o.
Bir şey gösterecek. Kendi çıkacak mecbur.
Zor iş arkadaş.
Ne yapacak da?
He?
Kendi çıkacak mecbur.
Gel çıkar şunu ya. Ha burada bakıyor hakikaten küçücük lan.
Ha evet.
Ha şurada.
El girmiyor değil mi?
Şurada şurada. Küçücük ya.
El girmiyor değil mi?
El el girer aslında senin elin girmez mi oraya üstad ya?
Ya çocuk eli falan ufak bir el belki.
Ya çekip alamam girer de.
Ufak bir el girer.
Üstad girer oraya elin be. Gir gir sok sok sok.
Gel.
Sok eline sok. Dişlemez o sok.
<laughs> Nasıl çekecek? Korkmuş. Çekemezsin ki oradan.
Açıyor tabii hayvan, ürkmüş.
Sok abicim sok. Elini sok ya.
Eldiven şey ama.
He?
Eldiven. Nerede bu?
Bak ha burada bak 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 bak.
Yok mu eldiven?
Bak. <laughs> Korkmuş ya. Abi eldivenlik bir işi yok onun ya.
Eldiven şeyde vardır belki. Ufak bir ince eldiven. Baklavacılarda falan belki vardır.
Ha.
Burası ne? He.
Eldiven mi lazım diyorsun?
Bir de şeyde olabilir. Açık mı o değil, kapalı.
Evet. Bakayım. Lan küçücük de bir şey ya.
Hayır şu.
Çok tatlı ya. Vallahi küçücük de bir şey ha.
Gel oğlum. Gel. Gel.
Baksana elini
Gel.
sığar çekip alamaz. Alabiliyor mu çekip de oradan?
Bak bu delikanlının eli girer ufak el. Bak bu girer bunun eli.
Sen usta bir dakika gelsene.
Buyur abi.
Gel gel.
Şurada bir kedi var. Elini sok sana zahmet al onu ya.
Bizim ellerimiz büyük girmiyor.
Sen evet.
Ben de o yüzden diyorum tırnak mırmak atar diye ya şimdi.
Yok yok küçücük küçücük. Bak gel göstereceğim sana gel.
Ufacık hayvan ya, elimiz girmiyor.
Gel küçücük gel. Motora sıkışmış. Gel. Bu işi yaparsan sen yaparsın usta.
Hadi bak.
Geliyor. Kahraman geliyor.
Ha, eli ufak, eli girer.
Evet şuradan bak aradan sok onu.
Pendik'teyim.
Şu aradan sok abi elini. Gördün mü bak küçük orada.
Nereye ne yapayım baba? İş görüşmesi yaptım. O Kaynarca'dakine.
Başkasını anlatamazsın telefonda, hiç yorma kendini.
Gel kediyi göremedim. Tamam baba başlayacağım yarın.
Bak gel gel. Gel buradan gel. Bak şuradan. Gördün mü?
Tamam tamam.
Gördün mü?
Yarın. Hadi.
Çek onu al ya.
Kolay gelsin arkadaşım.
Nasıl girmiş oraya arkadaşım ya?
İnşallah tırmık atmaz.
Yok ya daha küçücük ya.
İnşallah tırmık.
Çok küçük ya.
Gel. Gel.
Nasıl sıkışmış oraya ya?
Sıcak diye giriyorlar ya.
Değil mi? Ondan.
Çok soğuk bir hava da yok.
Gel.
Abi şuradan elini, ha oradan soksan elini alırsın onu ya.
Gel. Gel. Gel.
Eldivenli geliyor, yardımcı kuvvet geliyor.
Ha üstadım gel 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 gel.
Gel.
Esas kahraman geliyor bak, eldivenli bu.
Şey yapmıyor, tırnak atmıyor ya.
Ha?
Alınır, atmıyor.
Atmaz atmaz ha. Korkmuş korkmuş.
Abi tırnak mırnak atmıyor ya.
Nasıl anladın burada olduğunu?
Ha ya tırnak atmıyor.
Ya ses geldi. Lan dedim Allah Allah nereden geliyor bu ses? Açtım kaportayı baktım orada bir ses var. Abi eldiveninle sok kediyi alsana oradan. Hadi kahraman ol bak.
Nerede ya?
Bugünün kahramanı ol.
Dur televizyonu çağıralım ya.
Gördün mü kediyi?
Senin durduğun yerde dursun.
Küçücük kedi ya.
Oradan alamaz.
Ha orada.
Oradan girer abi. Gördün mü kediyi?
Gel
Geri, geri çekmek
Ha.
gel gel.
mesela.
Gel bakayım.
Eldivenle hiçbir şey yapmaz senin.
Gel.
Geri çekmek mesela oradan.
Çek onu al ya.
Elini sokar da.
Nasıl girmiş oraya anasını satayım. Ha, sok al.
Bırak süpürgeyi elinden, süpürgeyi bırak.
Sok al. Pendik Belediyesi'nin çalışanı arkadaşımız alıyor kediyi.
Gel gel. Bize sıkıntı yapmasın da.
Yo yo elde eldiven var, sıkıntı olmaz ya.
Yok yok şey yapar ya.
Daha küçücük abi.
Çıkarken zorlanıyor da aslında. Sökmek falan.
Gel.
Sökebilse de var.
Gel kızım gel. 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 Aniymiş gel.
Al onu al.
Gel lan gel gel. Gel.
Ya yazık günah ölecek orada biliyor musun?
Gel.
Ölürse orada sıkıntı.
Gel bakayım gel.
Aldın mı?
Geri kaçıyor ya. Heh.
Ha, al çek onu, çek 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 çek. Ha, aha geliyor.
Yavaş yavaş yavaş.
Çek.
Gel.
Çek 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 çek.
Yavaş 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 yavaş.
Sıkıştı oraya ya.
Dur yok yok sıkışmadı da.
Araya sıkıştı.
Yok yok. Gel hadi.
Ha, gitti mi?
İn. İn aşağı.
İndi mi?
Geri kaç geri geri.
Çıkmadı mı?
Gel gel. Gel.
Çek al şunu bir görelim ya. Bu ufaklığı ya.
İndi aşağı.
İndi mi? Yok inmedi de.
Oo.
Ha orada araya şeye girdi. Lastiğin araya girdi. Lastiğin araya girdi lastiğin.
Gel. Gel gel gel. Gel gel.
Ya girmiş küçücük bir şey de ya. Sağ ol.
Abi isterseniz böyle bir şeyle daha çabuk çıkar.
Yok.
Görebilirsiniz.
Şeyle mi?
Daha yavru ya.
Tamam. He şu, su mu püskürtsek buna ya? Nerede?
Bu tarafa geçen mi? Göremiyor.
Oğlum daha ses de çıkmıyor. Kedi sıkışmış da.
La in aşağı.
İnmedi değil mi hala?
Dur dur dur. Bu tarafa kimse gelmesin diyor.
Ha? Ne yaptı?
Ha orada orada. Hadi in lan.
İyi de bu kablo nereden çıktı?
Bu kablo çıkık ya.
Öyle miydi?
He. Çık. Ulan hiç kendini de oynatmıyorsun ya.
Vallahi billahi hiç hareket de etmiyor ya. Çık lan.
Bu altta nerede?
Ha küçücük ya şuna bak.
Buradan da gözükmüyor ki.
Dur bakayım azıcık parfüm sıkayım ona. Parfüm sıkarsak belki kaçar ya.
O da öyle diyor ya, bu kedi yavru ya.
Daha küçük, çok küçük ya. Ha?
Hı.
<clears throat>
Alttan da alınmaz ki, nereye girdi o salak ya? Dur ya. Şimdi hortumlara zarar verir.
Ha hortumlara da zarar verme aynen.
İşte.
Arabayı da bozmayalım şimdi. <laughs>
Dur. Nerede o? Çık. Hadi.
Ha, tam orada bak. <laughs> Tam kafasına vuruyorsun şey yapıyor.
Yok yok. Çık çık. Sıcak ya motor. O yüzden şey yapmıyor artık. Çık.
Kaçmıyor değil mi?
Çık ulan. Çık. Ya ne inatçı bir şeymişsin sen ya. Hadi. Çık. Çık.
Çıkmıyor değil mi?
Çıkacak çıkacak. Hadi. Yere inmiyor. Yere bir yere insin.
Lan oğlum çık şuradan.
Eşek hadi in aşağı.
Hadi. Hadi. Hadi.
Vay senin yavruna ya. Nerede o?
Çıkmadı mı bilmiyorum ki.
Abi bir.
Oradan bakıyor öyle kuş gibi. Hadi git. Gitti mi? Yok o ara gene o arada sıkışmış kalmış ya. Lan git. Hadi.
Nerede o?
Aşağıda o tam yaptığın yerde.
Ha burada burada görünüyor.
Gördün mü?
Şurada tam şurada. Ha oraya sık ya.
Ha.
Belki oradan başla.
Psst. Hadi git git. Hay Allah ya.
Ben oraya gittim, oraya gidiyor ya.
Hadi. Ha? Ulan yavru kedi herhalde çok küçük ya. Korkuyor herhalde ya.
Ya o çıkar ya.
He?
Girdiği yeri biliyor çıkar da. Çok ters yerde işte. Çık dışarı. Allah.
Nerede, orada mı?
Tam aşağıda.
Git.
Aa bak tam burada.
Tam orada mı?
Tam şuraya sıkışmış ve oraya girmiş.
Allah Allah.
Alttan da gözükmüyor ki, çekek alak.
Oğlum nereye girdin sen ya? Ben görüyorum suratını. Şurada arkadaşlar.
Aa burada.
Gördün değil mi?
Hmm. <laughs> Lan oğlum gel lan. Gel. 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 Boncuk. Gel.
Adını da koyduk Boncuk.
Geç. Pişt, pişt, pişt. Yukarı bak, çıkıyor çıkıyor yukarı doğru çıkıyor.
Yukarı mı çıkıyor?
Bir bak nereye çıkıyor. Pis.
Oğlum çık lan. Ha gel. Bu, buraya geldi şef. Burada burada araya girdi. Bak. O sıcak yerden öteki sıcak yere geçiyor ya. Çık. Pis, pis, pis. Abi gel buradan çek elinle gel. Abi. Gel bak burada, ha bak burada. Ha altta bak, ha altta bak.
Nerede?
Ama elin girmez oraya. Oraya elin girmez. Oraya elin girmez bu sefer. Ne yapıyor?
Bilmiyorum ne yapıyor ya.
Al şunu hadi elinle ya. Ha gitti gitti, tamam gitti. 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 Çıktı.
Çıktı çıktı abi, altta göründü.
Ne, nereye gitti? Bunun altına mı girdi?
Altında da daha çıkmadı.
Tamam. Bunda bunda bunun iki burada burada. Şimdi bir şey değil, buna girecek. Ha vur alttan. Vur alttan abi. Az daha ölecekti be. Lan nereye girdi?
Ses var, kendisi yok değil mi?
Ya ötekinden kaçırdık. Buna gelene kadar.
Burada burada yine.
Buna mı girdi gene? Lan arkadaş.
Çıkmamış ki gerçi.
Çıktı, ben gördüm kaçtığını ya.
Aa burada burada.
Nerede?
Şurada.
Ha buraya. <laughs> Girdiği yere bak arkadaşım ya.
Gel.
Girdiği yere bak şunun ya.
Dur dur dur.
Onu bir abi güzel al. Bir, ama kaçırma ha, tut. Kaçtı mı? Tuttun mu?
Gel buraya.
Kaçtı kaçtı. Aa kaçtı. <laughs> Pezevenk. Onun altına girdi şimdi bak.
Tamam.
Çıktı değil mi? Lan. Abi çok sağ ol. Şimdi bunun altına girdi.
Gel. Gel.